Sahipsizler on sekizinci bölüm fragmanı, Büyük Ayrılık ve Yeni Başlangıçlar. Bu fragman tam anlamıyla duygu patlaması yaşatıyor. Sahipsizler'in her bölümü zaten dram yüklü ama on sekizinci bölüm fragmanı, duygusal anlamda izleyiciyi darmadağın edecek gibi duruyor. Azize'nin mektup bırakıp gitmesi, Devran'ın çaresizliği ve herkesin şok içinde kalması, bir sahnede herkes susuyor ama aslında en çok da bu sessizlik konuşuyor. Azize'nin gidişi, sadece bir veda değil, geçmişin izleriyle dolu bir kopuş gibi hissettiriyor. Kardeşlerine, belki de en çok Devran'a sırt çevirmek zorunda kalması, karakterin iç çatışmasını çok iyi yansıtıyor. Devran'ın "Azizesiz bu devran dönmüyor" repliği, işte bu sahne, resmen fragmanın zirvesi. Bir adamın hem öfkesi hem de çaresizliği tek bir cümlede toplanmış. Görsel olarak fragman yine güçlü bir sinematografiyle geliyor. Karanlık tonlar, gölgeler ve sessizce akan sahneler, hikayenin kasvetini artırıyor. Müzik, klasik Sahipsizler dokunuşu, hüzünlü bir piyano tınısı, yavaş yavaş yükselen bir gerilim. Müzik, izleyiciyi fragmanın içine çekiyor ve adeta karakterlerin hislerini yaşatıyor. Bu fragman, Azize'nin sadece fiziksel olarak değil, duygusal olarak da yeni bir girdiğini gösteriyor. Kardeşlerinden, Devran'dan ve geçmişinden kopmak zorunda ama bu kaçış onun için gerçekten bir kurtuluş mu, yoksa daha büyük bir yıkımın başlangıcı mı olacak? on sekizinci bölüm büyük kırılmalara sahne olacak gibi görünüyor. Azize ve Devran'ın yolları gerçekten ayrılacak mı, yoksa kader onları yeniden bir mi getirecek? Bu sorunun cevabını öğrenmek için yeni bölümü merakla bekliyoruz. Sizce Azize geri döner mi? Yorumlara yazın.